Cesur Müminler. 1. 23. Cüz 441 ila 460. sayfalar. Cesaret, müminlerin üstün hasletlerindendir. Çünkü inanan insan Allah'tan başka kimseden korkmaz ve sürekli doğruyu destekler. Bu cüzde müminlere örnek olan cesur peygamberlerden ve salih insanlardan bahsedilir. Cesaret onların temel özelliğidir. Çünkü onlar her şeye rağmen tebliğe devam ederler. 1. Peygamberlere destek olan cesur bir mümin. Yasin suresinde Allah, gönderdiği iki peygamber ve insanlarla olan diyaloğunu anlatır. Onlar insanları yalanlarlar, hatta öldürmekle tehdit ederler. Bu sırada şehrin uzak bir yerinden gelen bir kişi kavmine güzel nasihatlerde bulunur. Şöyle der: Ey kavmim! Kendilerine rehberlik edilmiş olduğu halde sizden hiçbir karşılık beklemeksizin doğruyu tebliğ eden bu peygamberlere tabi olun, itaat edin. Beni yaratana niye kulluk etmeyeyim? Hepimizin dönüşü O'na olacaktır. O Rahman olan Allah dışında tanrılar mı edineyim? O Allah benim hakkımda bir zarar, helak, azap dilerse, o taptıklarınızın, putlarınızın aracılığı bana fayda vermez ve beni kurtaramaz. O zaman da ben haktan açıkça sapmış olurum. Ey peygamberler! Ben Rabbinize iman ettim, beni dinleyin. O anda zalimler bu cesur mümini şehit ettiler. Kendisine cennete gir denildi. Şehitlerin ruhu cennete girer. Bunun üzerine o kişi şöyle dedi: Keşke kavmim Rabbimin beni affettiğini ve kendilerine ikramda bulunan kullarının arasına dahil ettiğini bilseydi. Yasin Suresi 13 ila 30. ayetler. 2. Hazreti İbrahim'in cesur oğlu Hazreti İsmail. Sonra konu cesur insan Hazreti İsmail'e gelir. O doğmadan önce babası Hazreti İbrahim, "Ey Rabbim, bana da salihlerden olacak bir çocuk ver, bağışla" dedi. Allah da ona önce halim, yumuşak huylu bir çocuk verdi. Adına İsmail denildi. Bir gün Hazreti İbrahim, "Ey oğlum, seni rüyamda kurban ettiğimi görmüştüm" deyince İsmail, "Ey babacığım, emredildiğin şeyi yerine getir, beni inşallah sabredenlerden bulacaksın" dedi. Bunun üzerine Allah kurban edilmesi için bir koç gönderdi. Bu imtihan sadece peygamberler için geçerli olan ağır bir imtihandı. Sonra Hazreti İbrahim'e ikinci oğlu İshak müjdelendi. 3. Hazreti Yunus ve tebliğ terk etme hatası. Bu bölümde tebliğ sahasını izinsiz terk eden bir peygamber ve onun başına gelenler anlatılır.